Mesut, ayaklarım 36 mı? Bir bakar mısın?
Hemen inceleyeyim. Yalan yok.
Dido 36 ya.
Evet, 36.
Tamı tamına 36.
36. Nereden anladın?
Bir gram yalan yok. Manyak mısın ya? Bak. Yok yok. Bu ayaklar öpülür, başa konulur bir.
Çok da lütfen.
<laughs> Hiç sobayı açmadığım gibi enteresan bir şekilde açacağım. Kral hoş geldin bu arada. İyi ki varsın.
Ha böyleli.
Yani çok emeğim var benim üzerimde. Ne hikmetse benim de senin üzerinde çok emeğim var. Tartışılır. Uzun bir aradan sonra ilk defa Soba Podcast çekiyoruz ki biz podcast çekmezken podcastçiler çoğaldı haliyle ve boşluğumuzu doldurmaya çalıştılar.
Laf mı soktu?
Öyle duruyor. Öyle duruyor.
Neden yani?
Jiklet ailesine mi?
Bize değil,
Kime?
Evet.
bize değil, bize değil. Arkadaşlar dış dünyaya şu an konuşuyorum.
Ha, bize yahu bize olabilir mi?
Tuz Biber Podcast.
Zaten sen de benim sana
Tuzbiber Podcast değil, hayır. Yani şimdi YouTube'u açıp ya YouTube'u açtığında yani podcast yazdığında işte yani senin podcast yapmadığın süre boyunca Berrak Tüzün Ataş'ın katıldığı bu arada ofansif.
3000 kişiyle niye uğraşıyorsun değil mi? Ofansif hanımefendiler. Heh. Didem Hanım gitmedi değil mi?
yok.
Hayır, iyi ki
Yok değil mi?
Bana hiç
gitmedi.